Rotası içsel şifalanma olanların yönünü bulmasına yardımcı olacak bir medita pusula meditasyonuyla daha birlikteyiz. Rahat bir pozisyona geç. Oturabilir veya uzanabilirsin. Gözlerini yavaşça kapat. Derin nefesler al. Aldığın her nefeste vücudunu huzurla dolduruyor. Verdiğin her nefeste ise tüm stresi, tüm endişeleri serbest bırakıyorsun. Tüm bedeninin gevşediğini ve sakinleştiğini hisset. Tüm kasların gevşiyor. Bedenin tüm ağırlığını oturduğun veya uzandığın yere bırakıyor. Tümüyle hafifliyorsun. Şimdi bilinçaltının derinliklerine ineceğiz. Derin nefesler almaya devam et. Kendini sonsuz bir okyanusun kenarında buluyorsun. Gözlerini kapatıyor ve serin bir dalganın seni hafifçe sarmasına izin veriyorsun. Bu dalga seni bilinçaltının derinliklerine taşıyacak. Dalgaya kendini tümüyle bırakıp okyanustaki akışını hisset. Dalgaların sesini duy. Dalganın serinliğini ve ıslaklığını hisset.
Dalganın seni aşağıya doğru çektiğini, okyanusun derinliklerine doğru indiğini hayal et. Bu dalga sayesinde hiçbir negatif duygu buraya ulaşamaz. Derin nefesler alıp vermeye ve kendini dalgalara, okyanusa bırakmaya devam et. Okyanusun derinliklerine doğru çekilirken nasıl hafiflediğini fark et. Bu özgürleşme hissine kendini teslim et. Yavaşça suyun altındaki karanlık ama davetkar bir mağaraya varıyorsun. Burası oldukça güvenli. Mağaranın girişinde parlayan bir ışık var. Bu ışık sana derinlerde saklanan bilgelikleri ve unutulmuş anıları bulabileceğini fısıldıyor. Kapının önüne doğru süzülüyorsun yumuşacık dalgalar sayesinde. İçeri adım attığında her şey sessizleşiyor. Burada her şey huzurlu. Sadece sen ve derinlerde saklı sırlar var. İçeri girdikçe etrafında eski hazine sandıkları görüyorsun. Bu sandıkların her biri çocukluğunda bıraktığın duygular, unutulmuş hayaller veya zamanla üzerine örttüğün hislerle dolu.
Bir sandığın kapağını açıyorsun. İçeride geçmişte yaşanmış bir korku var. Ancak bu korku artık sana zarar vermiyor. Aksine orada olduğunu kabul edip onu bırakma özgürlüğünü hissediyorsun. Bunu yaşayarak fark edince daha da rahatlıyorsun. Şimdi paranın sana akmasını engelleyen negatif kodlamalar varsa bunların çözülmesine niyet edeceğiz. Biz buna niyet ederken varsa eski sandıklardan bazı hazineler çıkacak ve ışığa doğru giderek yok olacak. Bunu gözlemlemeni istiyorum. Önce benden sonra tekrar et ve sonra gözlemle. Şu ana kadar maddi refahımı, maddi bolluğumu, maddi bereketimi, para akışımı, maddi zenginliğimi engelleyebilecek, hayatım boyunca duyduğum, gördüğüm, özümsediğim veya atalardan aktarılan tüm negatif kodlamaların bilinçaltımda oluşturduğu bütün olumsuz etkileri iptal ediyorum. Eski hazine sandıklarından çıkan ve ışığa giden tüm hazineleri gözlemle. Onlardan artık arınarak yoluna devam etmen gerekiyordu. Onlar ışığa gittikçe içindeki rahatlamayı ve adeta önündeki tüm engellerin ve üzerindeki ağ benzeri etkilerin kalktığını ve ferahladığını hisset.
Dalga seni gitmen gereken yerlere doğru götürmeye devam ediyor. Daha da derinlere indikçe ışık daha parlak ve sıcak hale geliyor. Burada hayatına bolluk ve zenginlik getiren kaynakları keşfediyorsun. Bu hazine seni sınırsız bir refah ve huzurla sarıyor. İçsel bir uyanışla bilinçaltının sana sunduğu zenginliklerle bütünleşiyorsun. Şimdi boş bir hazine sandığı buluyorsun. Bu yeni bir sandık. Bilinçaltına yapacağımız her bir kodlama onun içinde bir hazineye dönüşecek. Gözlemle. Benden sonra tekrar et. Bolluk ve refah enerjisi her an bana doğru akıyor. Zenginliği ve bolluğu yaşamıma çekmeye hazırım. Onu hak ediyorum. Paranın ve zenginliğin sınırsız olduğunu ve benim de bunu yaşamaya hak ettiğimi biliyorum. Her gün yeni fırsatlar beni buluyor. Hayatımda bolluk ve refahın izlerini görüyorum. Bolluğu ve refahı hayatıma kolayca çekiyorum. Para bana doğal bir şekilde akıyor. Maddi zenginliği hak ettiğime ve bunun hayatıma huzurla geldiğine inanıyorum.
Evrenin bolluk kaynağı sınırsız ve ben bu kaynağa tamamen açığım. Finansal olarak güvendeyim. Her geçen gün daha fazla refaha ulaşıyorum. Yaptığım her iş bana bereket ve zenginlik getiriyor. Bolluğum ve bereketim sınırsız ve sonsuz. Hayatımdaki her şey için şükrediyorum ve şükran duygum bolluğumu artırıyor. Şimdi tüm bu kodlamaları derinlerde hisset. Maddi zenginlik enerjisinin seni nasıl sardığını hayal et. Tüm hücrelerinin bu enerjiyle dolduğunu, yaşamına bolluk ve bereket çektiğini hisset. Sınırsız bir refah akışı içinde olduğunu fark et. Hazine sandığı ışıldayarak kapanıyor. Sense gülümsüyorsun. Yine benden sonra tekrar et. Hayatımdaki her şey için şükrediyorum. Bollukla dolup taşan bir hayatı hak ettiğimi biliyorum. Ve buna her an kucak açıyorum. Şimdi buradan çıkabilirsin. Kendini dalgalara bırak.
Onlar seni olması gereken yere, olması gerektiği şekilde bırakacak. Yavaşça geri dönerken okyanusun yüzeyine doğru yükseliyorsun. Artık içsel bir hazineyle zenginleşmiş olarak yüzeye çıkıyorsun. Bilinçaltının derinliklerinden aldığın bilgeliği yanında taşıyorsun. Derin ve sakin nefesler alıp vermeye devam et. Şu an oturduğun veya uzandığın yeri hisset. Ellerini ve ayaklarını hafifçe hareket ettir. İstersen uyuyabilir veya gözlerini yavaşça açabilirsin. Sevgiyle ve ışıkla kal.